Saat kaç ya acaba? Yarım saattir ders çalışıyorum. sekiz kırk bir saat. Bu kadar yeterli. Şimdi şunları bir kaldıralım, toparlayalım. Aa, bu arada size de merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün biz sizlerle beraber markete gideceğiz. Şimdi Nil'i uyandırayım. Hadi gelin geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Nil'in odasına geldik. Şimdi arkadaşlar Nil'i sessizce uyandıralım. Nil, gel, hadi kalk bakalım. Sabahtan beri uyuyorsun. Hadi kalk. Dur dur. Elini, sen, hadi sen lavaboya git, elini yüzünü yıka, koş. Arkadaşlar Nil, bakar mısınız şu dağınıklığa, nasıl yatıyor çocuk, vallahi billahi ya. Şöyle toparlayalım da bari. Sonradan kendisi toparlar. Evet.
Geldim.
Tamam tatlım. Şimdi hadi bakalım. Ee, sana bir sürprizim var, söyleyeyim mi acaba? Söylesem mi? Şöyle. Tamam, söylüyorum. Markete gideceğiz ve senin en sevdiklerin oyuncaklardan alacağız.
Oley.
Aferin. Hadi bakalım. Şimdi gel gidelim.
Ay para nerede?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk beyefendi. Gel, gel. Beyefendi.
Benim para nerede?
Ee, e, tatlım sen parayı almadın mı? Ay parayı evde unuttuk. Beyefendi siz bir dakika durun, biz parayı alıp gelelim.
Tamam.
Hah, para. Tamam kızım ya, beni endişelendirdin. Al bakalım, hadi gel.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrardan. E, beyefendim, e, biz kızım için e, böyle oyuncaklar falan bakıyorduk. Var mıydı?
Şu tarafta.
Tamam. Teşekkürler. Aa kızım bak burada ne güzel oyuncaklar.
Şu tarafta da terlikler var.
Tamam, ben hepsini sıra sıra gelirim. Yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ay kızım bak burada çok güzel bir pony var.
Ben bir şey olmayı istiyorum. Bu çok güzel.
Allah, bu da çok güzelmiş minnoş elbisesiyle. Böyle pembiş pembiş tokaları var. Kahkül. Ruj sürmüş herhalde kendine, mavi gözlü.
Hangisini istiyorsunuz?
Hangisini istiyorsun kızım? Bak bu da var. Bak istiyorum bunu, bunu. Tamam.
Bir tane.
Başka hangisini istiyorsun?
Ayakkabı. Başka bir şey istemiyorum.
Tamam. Gel şuna da bakalım. Aa, bak burada bir tane araba varmış.
İstediğinizi alabilirsiniz.
Bunu istemiyorum.
Ama araba Aa, indirim varmış.
İndirim var, indirim var.
Ama araba almayalım. Sen erkek değilsin. Ay bak burada da futbol topu varmış. Erkek olsaydın ne şanslıymışsın be kızım.
Ay bak işte burada erkek ayakkabıları ve kız ayakkabıları var. Bunlar tam da sana göre
Yeni eşya geldi, tablet.
yirmi altı numara. Ay çok iyi. Al.
Tamam.
Hadi bakalım senin paran kaç? Heh, tamam yeterli.
Bir tane daha yeni eşya geliyor.
Aa, kızım her şey geliyor.
Köpek.
Allah bu çok tatlıymış kızım. Bunları alalım mı?
Hayır, ben istemiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Tamam sen bilirsin. Yani senin kararın yani. Benim kararım değil. Hadi gel kızım gidelim.
Yeni ürün daha geliyor, Barbie.
Aa bak kızım Barbie gelmiş. İstiyor musun?
Aa, bunu istiyorum.
Tamam.
Yarın başka ürünlerimiz de gelecek.
Ee, ver kızım.
Hepsi on T L.
Allah Allah Allah. Kızım dur. Dur kızım. Alın beyefendi. Ben biz şunları aldık.
Det det.
Al bakalım.
Det det.
Ötekini de.
Det det. Det det. otuz lira.
Ver kızım. otuz liraya.
Sağ olun.
Şey değil.
İyi kullanın.
Ee, poşet var mı?
Poşet mi? Burada.
Teşekkürler. Hadi kızım gel yavaşça içine sokalım.
İyi günlerde giyin.
Teşekkürler. Gel kızım şu tekini de sokalım. Şunu da. Allah. Tamam hadi gel ver.
Ben, ben pişireceğim.
Nasıl? Görüşürüz.
Nasıl olsa benim olacak.
Görüşürüz.
Benim hediyem geldi.
Bu kadar gidiyor.
Oley! Oley!
Gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Açabilir miyim anne?
Dur kızım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi biz şu anda oyuncakları aldık. Hadi gelin geçelim oyuncakları açmaya. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sizler beraber söyle, söyledim zaten Nil'in oyuncaklarını açacağız. Hmm, herhalde kapı çaldı arkadaşlar. Ben bir kapıya bakıp geleyim kızım. Dur sen onları elleme.
Tamam.
Geldim. Kim o?
Benim.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Geç. Ver maskeni ben asayım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, bu da Nil'in babası. Adı da Atlas.
Oyuncak mı aldınız Nil'e?
Hı hı. Aa,
Canım babacığım.
oyuncak aldık, ayakkabı aldık. Şimdi de onları açacağız.
Hey!
Baba kız birbirini çok seviyorlar.
Öpüşeceğim.
Hadi istersen sen elini yüzünü yıkar geç lavaboya. Yani işten gelmişsin. Evet arkadaşlar biz de açalım.
Bunların içinde sürprizler de olabilir. Yani bil, bilemem kızım. Yani.
Anne bu, bu üstü de değiştirir, değiştirebiliriz galiba.
Ya bilmiyorum işte, bir bakalım. İlk Barbie'den başlayalım.
Tamam.
Ben de bugün Nil'e motor aldım.
Aa!
Vay.
Bakın arkadaşlar, şansa bakın. Bakın ya. Nil'in bir sürü oyuncağı oldu. Yeni yeni. Gel gel, bunu en son açalım, tamam mı? Bu en güzeli ya, motorun içinden böyle neler çıkabilir onları biliyoruz. Gel bakalım.
Kalktım.
Dur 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 kızım dur. Allah, ayakkabıları çok güzelmiş ama ayakkabıları herhalde çıkmıyor.
Ben ben uyuyabilir miyim? Ben akşam gittim ya, şu sabah yatmadım.
Ha tamam tamam sana ya. Ay Eren sen beni çek. Bakalım bir. Ay arkadaşlar öyle uyuyor yani. Atlas da yani hiç üstünü örtmez. Ben örterim hep üstünü. Hiç ilgisi bile yoktur üstünü örtmekle. Kızım.
Çok güzel.
Arkadaşlar bakın. Çok güzel elbisesi böyle olabiliyor. Herhalde bir şey daha oluyor. Çünkü şurada üç tane şey oluyor yazıyor arkadaşlar. Elbise.
Çok güzel. Ben şöyle diyeceğim.
Hah, hangisini giydireceksin? Hadi giydir anneciğim.
Böyle.
Ay, çok tatlı oldu anneciğim.
Ayakkabısını da diyeceğim. Tamam. Bunu şöyle şöyle koyayım.
Hadi.
Dişim.
Ay telefonuna bir bakayım.
Anne alıyorum.
Yok bir şey değilmiş ya. Bir şey değilmiş.
Anne anne.
Dur dur, motoru alma şimdi kızım. Gel buna bakalım.
Bunu açayım bunu tam. Açtım. Wow, çok güzel.
Bak kızım kızım şu kalp güllerine bak. Ne güzeller.
Evet,
Kızım dur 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 dur. Aa, kızım bir şey söyleyeyim mi ben sana?
ne?
Bak. Tutma sapı da varmış. Bunu bir yere asabilirsin. İstersen böyle durması için çok güzel.
Anne kapıyı asacağım.
Hadi git as.